Aziz Türk milleti, kıymetli Ordulu hemşerilerim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevimizin başındayız. Ordu Milletvekili olarak sizlere hizmet etmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Allah'ın izniyle doğru bildiklerimizi, inandıklarımızı sizin sesiniz olarak haykırmaya ve hiç kimseden çekinmeden, korkmadan dile getirmeye devam edeceğiz. Bugün 17 Ağustos. 1999 yılı 17 Ağustos'unda Marmara bölgesinde Türkiye büyük bir deprem yaşadı. On binlerce insanımız hayatını kaybetti. Yüz binlerce ev yok oldu. On binlerce insanımız da yaralandı. 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim inşallah Türk milletine, Türk devletine böyle acıları bir daha asla yaşatmasın. Tabi deprem oldu, geçti, bitti diyemeyiz. Bu 20 yıl içerisinde görüyoruz ki birçok yerde, Elazığ'da, Van'da, birçok yerde deprem yine devam ediyor. Öyleyse ne yapmalı? Depreme karşı tedbirler alınmalı. Kentsel dönüşüm acilen hayata geçirilmeli. Depreme dayanıklı binalar yapılmalı ve deprem tedbirlerini dikkatle incelemeli ve yerine getirmeliyiz. İnşallah depremlerden ders çıkarmışızdır. Tabii bugün canlı yayın yapacağız ve selamlayacağız deyince fındık işçilerini selamlamadan olmaz. Şu an bahçelerinde yağmura, sıcağa rağmen fındık toplayan bütün işçi kardeşlerime selam söylüyorum. Bütün emekçilere selam söylüyorum. İnşallah hasatları bol, verimli olur. İnşallah kazançları da güzel olacak. Biz fındık işçileri için mücadele verdik. Milletvekili olduğumuz günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımıza hep fındığı anlattık. Sayın Cumhurbaşkanımız da fındık üreticisini görmezden gelmedi. Fındık üreticisinin hakkını verdi. Kendisine de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bu sene Tarım Bakanı'nın Ordu'da yapmış olduğu talihsiz açıklama ve bizim tepki göstermemiz fındığın hak ettiği değeri bulmasına da sebep oldu. Birileri seviniyor, şov yapıyor. Daha düne kadar fındıkla ilgili tek laf etmeyenler, gazetelerde, televizyonlarda bir cümle kurmayanlar, Sayın Cumhurbaşkanı fındık fiyatını açıkladıktan sonra şov üstüne şov yapıyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı bile fındığın parasını adeta o verdirmişçesine mutluluk içerisinde uçuyor. Ordu'ya 552 proje söz vermiş olup şu ana kadar Ordu'da hiçbir şey yapmayan Büyükşehir Belediye Başkanı fındık fiyatıyla mutlu oluyor. Olsun. Yeter ki fındığımız değerini bulsun. Yeter ki milletimizin yüzü gülsün. Bizi partiden atmış olsalar dahi bu milletin yüzü gülüyorsa bu millete can feda. Ben fındık işçilerinin şu an zor şartlarda verdiği mücadeleyi görüyorum. Onların her zaman yanındayım. Fındık üreticisinin her zaman yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Tarım Bakanı'nı fındık sebebiyle eleştirdik diye atıldık, hiç dert etmedik. Niye? Fındık üreticisine, Ordulu'ya değil bir Cemal Enginyurt, bin Cemal Enginyurt feda olsun. Türkiye'ye bin Cemal Enginyurt feda olsun. Ben seçilirken Ordulara bir söz verdim. Türkiye'ye Recep Tayyip Erdoğan, Ordu'ya Cemal Enginyurt lazım dedim. Beni seçerseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakkınızı, hukukunuzu koruyacağız dedim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edildim. Bazı vatandaşlarımız sanki milletvekilliğinden de ayrılmışız gibi gördü. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu toplantıyı yaparak bizim için üzülen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Ordu milletvekili olarak görevimizin başındayız, makamımızdayız. Ordulu için mücadeleye devam, Türkiye için mücadeleye devam, Türk milleti için mücadeleye devam. Tabii bu canlı yayında kahvecileri, nargile kafe sahiplerini de gündeme getirmezsek haksızlık ederiz. Kahveler serbest bırakıldı, açıldı. Ama adeta bir çay ocağı mahiyetinde. İskambil oyunu yok, okey oynama yok. Birileri sosyal medyada tuzu kuru olanlar akıl veriyor. Efendim kahvede oyun oynanırsa korona bulaşır. Hayırdır? Turizm alanlarında iç içe, düğünlerde halay çekerken, AVM'ler, sokaklar tıklım tıklım doluyken şu an evine ekmek götüremeyen kahveci esnafı mı gözünüze battı? Korona iskambil kağıdından mı bulaşacak? Korona okey taşından mı bulaşacak? Dezenfekte edilmeyecek mi bunlar? Evine ekmek götüremiyor kahveci esnafı. Nargile kafe sahipleri iflas etti. Kiralar işliyor. Kira sahipleri kirasını alıyor. Dolayısıyla hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar sesleniyorum. Sayın Süleyman Soylu'ya tekrar sesleniyorum. Kahveci esnafının ve nargile esnafının derdine çare olalım. Okullar açılacak, açılmayacak. Büyük bir karambolde gidiyoruz. Defalarca ifade ettik. Servis şoför esnafı perişan, kantinciler perişan dedik. Öyle vicdansızlar var ki sosyal medyada diyor ki kantincinin neyini düşünüyorsun? Kantinin mi var? Kantin ihalesi mi aldın? Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ordu'da servis esnafı evine ekmek götüremiyor. Başka iş de yapamıyor. Size kim söyledi başka iş yapıyor diye? Kim söyledi yükçü, yolcu taşıyor veya başka yerlere servis yapıyor diye? Plakası S plaka. Sadece okul öğrencisi taşıyabiliyor. Okul öğrencisi taşıyan bu adam arabasını satamıyor. Kim niye alsın? Bu esnafa destek verilmeli. Maliye Bakanımıza sesleniyorum. Esnafımıza aylık 2500 lira, bir yıllık 30 bin lira hibe kredi verelim. Çünkü servis şoför esnafı hakikaten mağdur. Kantinciler kirayı ödüyorlar 5-6 aydır. Ekmek götüremiyorlar evlerine. Bu insanlara bir çözüm üretmek lazım. Kiraları ertelemek lazım. Vergi ve SGK borçlarını ertelemek lazım. Vergi ve SGK borcu demişken Sayın Maliye Bakanımıza sesleniyorum buradan. Sicil affı derhal çıkarılmalı. Vergi ve SGK affı getirilmeli. Esnaf çok kötü durumda. Esnafın yüzünün gülmesi demek, Türkiye'nin yüzünün gülmesi demek. İnşallah bu noktada da hassasiyet gösterilmelidir diyorum. Milletvekili olduğumuz günden itibaren hep ülkenin ve insanımızın sorunlarını dile getirdik. Örneğin infaz koruma memurları. Şu an infaz koruma memurları Türkiye'de en zor şartlarda sağlıkçılarla beraber en zor şartlarda hizmet eden insanlar. Dolayısıyla sağlıkçıların da maaş, ödenek, kesintileri düzenlenmeli. İnfaz koruma memurlarına da emniyet hizmet sınıfına dahil ederek onlara da yapmış oldukları vazifenin hakkını teslim etmeliyiz. Israrla birileri yine bu konuda da nedir efendim? İnfaz koruma memuru emniyet hizmet sınıfı olmasa ne olur? Çok şey olur.
Gardiyan statüsünde, infaz koruma memuru statüsünde oldukları için can güvenlikleri en tehlikede olan bunlar. Yarın emekli olduklarında hesap sorulacak insan bunlar. O şehirde yaşıyorlar. Dolayısıyla 45-50 gündür, 60 gündür evine gidemeyen, tıpkı sağlıkçılar gibi çocuğunu göremeyen insanlar bunlar. Bu insanlara sahip çıkmalıyız. Zor şeyler değil. Yardımcı hizmetler sınıfı. 110 bin kadro bekleyen insan var. Kadro kaldırılsın diyor. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılsın. 2 üniversite bitirmiş, 1 üniversite bitirmiş. Biz de yükselme imtihanlarına girelim. Biz de statü kazanalım. Zaten hizmetli sınıfında değiliz. Bizi memur sınıfına dahil etsinler. Memur işi yapıyoruz diyorlar. Bu konuda da gereken adımlar atılmalı ve ben Ordu Milletvekili olarak takipçisi olmaya devam edeceğim. Emeklilikte yaşa takılanlar. Her zaman haklarını savunduk, savunmaya devam edeceğiz. Ama emeklilikte yaşa takılanları siyasete alet edenleri hiçbir şekilde muhatap almıyorum. Siyasi malzeme yapanları muhatap almıyorum. 4447 sayılı yasa geriye dönük işlemiş bir yasadır. Bu yasanın düzenlenmesi gerekir. Herkes söz vermiştir, takipçisi olacağız. 3600 ek gösterge. Bütün partiler, bütün liderler söz verdi. Ordu milletvekili olarak bundan sonra da 3600 ek göstergeyi çıkması için mücadele edeceğim. Yüz binlerce sağlık çalışanı kadro bekliyor. Yüz binlerce ziraat mühendisi, gıda mühendisi kadro bekliyor. Bu insanların sesi olmaya devam edeceğiz. Biz Türk milletine söz verdik. Hak ve hukukunu savunacağız dedik. Savunmaya da devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edilmiş olmak, ülkücü olmama da ve Türk milliyetçisi olmama da engel değil. Ülkücü ve Türk milliyetçisi olarak, Türkçü Cemal Enginyurt olarak siyasi görüşümü de her zaman muhafaza edeceğimi herkes bilsin. Bazıları sosyal medyada bizi neredeyse ihanetle suçluyor. Arkadaşlar, ayıp olmuyor mu? 41 yıllık siyasi hayatı ülkücü hareketin içerisine geçmiş bir Cemal Enginyurt. Lidere tek söz söylememiş bir Cemal Enginyurt. Partisine tek laf etmemiş bir Cemal Enginyurt. Cumhur İttifakı'nın paydaşı olup da hükümeti eleştirdi diye partiden ihraç edilince hain mi oluyor? Ne hainler gördük biz. Lidere acımasızca hakaret edenleri gördük. Partiyi satanları gördük. Kemik peşine yalamaya gidenleri gördük, kemik yalamaya gidenleri. Ama biz hiç davamızı terk etmedik, hiç davamıza ihanet etmedik. Dolayısıyla yarın yüz yüze bakacaksak lütfen yazdıklarınıza, çizdiklerinize dikkat ediniz. Allah hesap sorar kimse hesap sormazsa. Kul hakkı diye bir hak vardır. Ben o hakkı helal etmem. Bana hakaret edenlere, bana hainlik suçlaması yapanlara. Ben tekrar söylüyorum. Ülkücüyüm, Türk milliyetçisiyim. Eğer bugün Cemal Enginyurt olduysam 14 yaşında ülkü ocaklarında ha bu vatanın ekmeğini yemişim, ha da uğruna kurşun diyerek dahil olduğum ülkücü kimliğimle Cemal Enginyurt oldum. Eğer Türkiye'de bugün isim olduysam ülkücü ve Türk milliyetçisi Cemal Enginyurt olarak oldum. Ülkücülüğümden, Türk milliyetçiliğimden onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Alparslan Türkeş'in tedrisatından geçtim. Rahmetli başbuğumun MYK'sında görev yaptım. Onun il başkanı olarak yıllarca çalıştım. Dolayısıyla böyle bir Cemal Enginyurt olarak hayatımın sonuna kadar Türk milliyetçisi ve ülkücü olarak kalacağımı, bir Türkçü olarak kalacağımı da herkesin bilmesini istiyorum. Herkes laf yazarken, çizerken 41 yıllık bir Cemal Enginyurt'a 18-25 yaş arasındakinin çıkıp hain demesi beni de çocuklarımı da üzer, ailemi de üzer. Bizi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok diyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyor. Fındık bahçelerinde olanlara tekrar selam ediyorum. Bizi seyreden herkese selam ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.